Merhaba sayın seyircilerim. Buraya da bezelye ektik. Bezelyeler çıktı şimdi. İp, çubuk diktik. Çubuklara bağladık şimdi. Sarılsın çıksın diye. Çok güzel oldular. <clears throat> Bezelyelerimiz de büyümeye başladı. Sizlerle paylaşayım dedim. Bunları böyle bağlıyoruz. İplerle şey olmasın diye. Yere düşünce çürüme yapıyor yerde. Kırılıyor, çürüyor. Bu şekilde böyle bağladığın zaman daha güzel oluyor. Daha meyvesi de güzel. Yemyeşil kalıyor. Yere düştüğü zaman sararma yapıyor. Bunlar da pancarlarımız. Pancarlar zaten kendi de oluyor yani. Tohumu düştüğü yerde oluyor. Hiç fazla emek istemiyor. Bezelyeler çok güzel olmaya başladı. Sizlerle paylaşayım dedim. Böyle bir karış iki karış uzadıktan sonra bir çubuk dikip çubuğa bağladığın zaman kendisi sarılıp çıkıyor ondan sonra. Ondan sonra tekrar şey yapabiliyorsun. Kendi kendine büyüyor gidiyor yukarı doğru. <clears throat> Kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlere daha iyi video yapmaya çalışacağım. Beni izlemeye devam edin. Böyle bakın bu tarafa doğru komple böyle kenara ektim. Kenarda daha güzel oluyor. Bu tarafta içinde ıspanak da var, çıktı. Ispanak da ektik biraz. Ispanaklarımız da çıkmaya başladı. Bu sene şimdi Şubat ayındayız ama bakın bunlar da baklalarımız. Baklalar da çiçek açmaya başladı. Bahar erken geldi bu sene. Bizim şunlar da nergizlerimiz bakın. Bunlar sarı nergizler. Şunlar beyaz nergiz. Beyaz nergizler biraz erkenci. Sarı nergizler biraz geç kalmış. Öbürüne beyaz nergizler çiçeğini savmuş. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.